Tutsak Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Seri çok güzel ilerliyor ve bundan çok mutluyum ben. Like'larınızla bayağı destek veriyorsunuz. Eyvallah, eksik olmayın. Bu videoya da en az 5000 like atarsınız. Buna eminim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, aynı zamanda bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Gerçekten. Videoya geçelim. Evet, yapmamız gereken bir sürü şey var arkadaşlar. Bu arada bölüm dışında 2 tane kazma yaptım görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında pek bir şey yapmadım açıkçası. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Altın bulmamız lazım zaten biliyorsunuz. Artık yavaş yavaş ejderhaya doğru gitmemiz lazım. Ejderhaya doğru gitmemiz lazım. Ejderhaya gitme planlarımız neydi bizim? Bir hatırlayalım abi. Piglinlerden Blaze ve aynı zamanda Ender incisi bulmak değil mi? Bunun için bize altın lazım. Aynı zamanda kitaplıklarımız 4 tane kitaplıklarımızı arttırmamız lazım. Kitaplıklarımızı arttırmamız için de tabii ki inekler büyüdüyse şu ineklere her seferinde şunları vermek lazım. Güzel, bir tane daha yavru. Onlar da büyüyecek. Yavaş yavaş sayılar artacak ve yavaş yavaş daha çok deri alacağız inşallah. Bugün arkadaşlar bayağı bir altın lazım. Nether'dan altın kasabilirim. Madenlerden altın kazabilirim. Yani şu altın olayını iyice halletmemiz lazım diye düşünüyorum. Daha çok şeker kamışı ekebilir miyim bilmiyorum da neyse şimdilik kalsın. 2 tane daha demir buradaymış arkadaşlar. Burada da bir tane demirimiz var. 3 tane demirimiz var. Bir kazma daha yapabiliriz. Hatta bir kazma daha yapayım ben şu anda. Şöyle bir kazma daha, o da burada dursun. Altın elma yapmam lazım şununla beraber ya. Ejderhaya gitmeden böyle 3 tane altın elmam olması lazım diye düşünüyorum. Tavukları da çoğaltalım abi. Al bakalım canlarım benim, alın. Yavrulayın, tamam. Et kaynağımız falan filan olacak, o garanti. Şimdi abi benim yavaş yavaş kazmam gerekiyor, tamam mı? Altınları daha çok nerede bulduğumu hatırladım açıkçası. Altınları şu bölgede değil, dur. Sanırım ben altınları bu bölgede daha çok buluyordum diye tahmin ediyorum ya. Buralarda falan altınlar çıkıyordu, tam buralarda hatırlıyorsunuzdur. Buraları bayağı bir kazmak istiyorum ben. Ya yalnız kazma... Yani şu derin kayrak taşları falan filan beni çok yıpratıyor ya. Bir de bir tane meşaleye ihtiyacım var. Yok değil mi? Allahu Ekber. Aa! Hay! Hoşt! Lan birbirlerine de ateş ediyor mallar. Bu arada saçlarımı kestirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Abicim ben oraya nasıl ineceğim? <laughs> Bırak saçı başı da. Ne yapmam lazım? Abi benim bir kovam vardı. Kova nerede? Hacım fena çuvalladık, ben size söyleyeyim. Şöyle bir meşale alalım. Meşaleyle ineceğim de. Ya nasıl oldu o? O değil de. Dur eşyaları bir kere yerden alayım. Ondan sonra tekrardan ölürsem tekrardan 5 dakika geçince kayboluyorlar çünkü. Nerede öldüğümü biliyorum. <laughs> Çünkü Allah kahretsin. Buradan şuraya doğru kazmıştım. Elimde bu olsun. Hiç kimse kalmadı lan. Lan hayır. Hayır tamam bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Creeper da var. Arkadaş beni burada kimse görmüyor. Beni burada kimse görmüyor. Merhaba.
Allah kahretsin. Birbirinize vurun. Heh, aferin sana. Al. Al. Allah. İyi kurtardık. Bekle. Şurayı bir aydınlatalım abi. Oh. Oh. Hacım burası belki bizim için bir işarettir. Ne diyorsunuz? Abi iyi adrenalinde ha. Severiz bu adrenalini. Lan setsiz dolaşıyorum, setsiz. Böyle bir olay yok. Aa, su kovamız buradaymış bizim. He. Tamam, böyle iyi gibi ha. Ne diyorsunuz? Tamam. Şurada bir hıyar var. Hıyar bizi görmüyor. Heh. Arkadaşlar burayı ben kazacağım ya. Burası benim için bir işaret galiba. Hadi bakalım. İyice bir kazacağım. Bence buradan altın falan çıkacak. Demir. Oh. Lan iki tane demirin numunelik. Lan ne alaka? Bir tanesi kayrak taşından çıktı. Bir tanesi normal taştan çıktı. İki tane demir çıktı ya. Lapis almasam da olur. Oh. Güzel. Lan oğlum tam sınırda ne alaka? Lan yine mi iki tane demir? Allah Allah. Çok enteresan. Neyse devam. Abi bu seride Allah bu ne? Güzelmiş burası ha. Şş, burası iyiymiş. Burayı sevdim. Ne haber lan Keko? Hadi patla. Güzel. Hacım buralarda ne var? Burası çok iyiymiş de şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Anlatayım size. Ah demir. Ya şey, bu seride ben arkadaşlar blok kazmaktan ciğerim soldu ya. Hayatımda ilk defa bir seride bu kadar çok blok kazdım ya. Blok kazmadan çünkü bir şey alamıyorsun, anladın mı? Ben maden yapmaktan çok hoşlanan bir insan değilim. Maden olaylarını daha çok köylülerden halleden bir insanım açıkçası. Normal Laz kanalındaki serimde bile netherite kazmıyordum biliyorsunuz. Yunus'a kazdırıyordum. Dolayısıyla çok üşendiğim bir şey yapıyorum bu seride. Bu beni daraltıyor, bunaltıyor, anladın mı? Oy neler oluyor? Yine başladığımız yere geldik lan. Allah Allah. Ya abicim doğru dürüst maden çıkmıyor. Doğru dürüst altın çıkmıyor ya. Lan şu elmasa da çok yaklaştık. Arkamdan bir şey ateş etse var ya. Tam neyse. Burayı biraz kazacağım. Burası biraz güzeldi. Aa. Aa. Hacım ne haber? Hey. Öl artık lan. Bak hala ölmedi. Lan. Oha bayağı yaşadı ha. Burası tehlikeli. Girdiğim anda bir tane şey var. Keko. Lan vurma lan. Aa, kılıcım kırıldı. Aa, bir yaşıma daha girdim. Güzel. Tamam bir dakika. Şurayı bir aydınlatalım. Allah belanı vermesin senin. Hacım nereden çıkıyorsunuz siz? Yeter öl artık. Abi ben bu kadar şey adrenaline falan filan gelemiyorum ya. Lan bu mağara bayağı iyiymiş de niye hiçbir şey yok bu mağarada? Şuradan bir kazmaya başlayayım ya. Bak buranın etrafı bayağı bir açılmış, tamam mı? Kesin bir şey çıkabilir buradan ya.
Yok abicim, bu oyun gerçekten sıkıntılı bir. Lan oğlum hiç maden olmaz mı lan? Yok ya. İnanılmaz ya. Evet, demir. Of. Demir de demir. Ya iki tane balta kırdı şey. Allah, bunları şey sandım, yaratık sandım. İki tane kazma kırdım, karşılığında demir veriyor onların yerine. Yani hani karımız yok bence bu konuda. Altın vermesi lazım artık. Kaç demirimiz oldu? 17, güzel. Of of. Hacım hep sınırlara gele gele bir hal oldum ya. Artık rica edeceğim. Çok ciddiyim. Oyun yapma bana bunu hadi. Ya bu kadar blok kazmama gerek yok aslında. Daha çok olması lazım ya. Keşke haritayı yapan kişi böyle aşağıya bir tık daha fazla böyle maden yerleştirseydi kendi elleriyle ya. Hacım size blok hediye etmek istiyorum ben yukarıdan aşağı. Alın bakalım birazcık blok size. Alın bunları da. Ya Allah'ım ver artık ya. Vallahi arkadaşlar seri ilerlemiyor ya. Kafayı yiyeceğim ben bu seride, çok ciddiyim ha. Vallahi yeter ha. Vermiyor abi hiçbir şey ya. Ne habersiniz lan? Oğlum çok fazlalar ya. Öf. Şuraya lav dök diyen arkadaşlarımız var ama şuradaki arkadaşlar nasıl etkilenecek ki lavdan? Lav dökme dökeriz. Lav dökmekte problem yok. Ama lav hepsini öldürmez. Oo, şimdi arkadaşlar ben ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hayır, yerde bile doğru dürüst maden yok. Bakın görüyorsunuz. Şurada bir yer var. Hafif küçük. Anladınız mı? Buradan da bir kazmayı deneyeceğim sağa sola. Kaçıncı katmandayız? 5. Daha mı aşağıda yapmam gerekiyor bu işi bilmiyorum ki. Oh. <laughs> Ağlamak istiyorum ya Rabbim. Yine hiçbir şey çıkmadı buradan oraya kadar. Lan nereye koymuşsunuz bunları? Unutmuşsunuz lan. Maden koymayı unutmuşsunuz arkadaşlar. Üzgünüm. Yapımcılara seslenirim. Allah belanızı versin. Tamam mı? Beni böyle bir haritayla bu kadar uğraştırıyorsunuz ya. Seriyi bitiremedim lan. Tamam, burayı biliyoruz Stronghold'un. Okey. Başka Stronghold'un bir yerleri falan filan var mı? Tamam, portalımız zaten 4 eksiğimiz vardı. Tamam. Ne? <laughs> Gerçekten mi? Ulan görmemişim ha. Gerçekten şu anda mutlu oldum. Tamam arkadaşlar, elmas bulduk ama kesin bu bir tane elmas verecek bize. Hadi bakayım. Ver bakayım o bir tane elmasımı. Hayır, mutlu olmak istiyorum. Mutlu da olamıyorum lan. Ver lan bir tane elmasımı. O ikiymiş. Vay. 3 tane verdi bari bir kazma yapam. Lan kazma yapam, kazma. Neyse, bu elması ben büyü masası için kullanacağım arkadaşlar. Stronghold bu kadar mı? Bu Stronghold'un kütüphanesi falan filan nerede la? Nereden giriliyor? Başka yerlere nasıl gideceğim ben? Allah sizin iyiliğinizi versin. Başka ne diyeyim size ya? Yok abi yok. Ah. Daha da kazmayacağım gerçekten. Çıkıyorum ya. Lanet olsun, madencilik dediğim böyle olmaz zaten. Madencilik dediğin genelde mağaralarda falan filan yapılır yani, anladın mı? Mağarada pek yok zaten. Dibimdeki mağaralara da bir şey koymamışlar. Çok ağlıyorum biliyorum bu seride ama ne yapayım abi? Her şeye rağmen mutluyum. <laughs> Bu da önemli bir şey <laughs> arkadaşlar bence. Ne diyorsunuz? Bu seriyi çektiğimden dolayı çok mutluyum. Ben de zaten zor bir seri bekliyordum yani, anladınız mı? Öyle kolay bir şey beklemiyordum açıkçası. Zor olduğu için mutluyum. Şimdi size yeni bloklar getirdim. Alın bunlar. Bir tane köpeğim olsaydı onlara, ona kemik yedirseydim falan. Al bakalım neyse. Artık kömür falan filan da bulamıyoruz gerçekten. Tarlayı biraz daha büyütsem aslında çok daha mantıklı olurdu. Şimdiye kadar niye yapmadım bilmiyorum ama. Şimdiye kadar niye yapmadım, şimdiden sonra yapmayacağım anlamına gelmiyor bence. Tarlayı birazcık büyütelim. Tarlanın büyük olması çok işimize gelir. Şuralara gelir misin sen tarla olarak? Hatta biraz zorlasak seni şuralara getirsek. Gelirsin ya. Yatalım, sabah olsun. Lanet olasıca oyunda ne diyeceğim, boş ver ya, aman arkadaşlar ya, bana bakmayın gerçekten. Çok ağladığımın farkındayım ama. Bunu gerçekten ben de düşünüyorum. Kusura bakmayın. Al bakalım. Evet, inekler çoğalın. Tavuklar siz de çoğalın. Çoğal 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 çoğal. Yakında yakında çok tavukları keseceğim. Hem level kaynağı olacak hem şey. Güzel. En azından bir iki şey normal kendi seyrinde ilerliyor, anlıyor musunuz? En azından hayvancılık güzel ilerliyor. Çok şükür. Benim obsidyen almam lazım. Her yerden mob sesi geliyor. Her yerden. Hacım şunları bana versene bir ya. Büyü masası yapacağım da. Yarasa kardeş. Arkadaş mı olmak istiyorsun? Bak isim etiketi olsaydı sana da isim basardım ya. O kadar yalnızım ki. Ay, elmas kazma. Oğlum elmas kazmam bitiyor. 22 kaldı. Kötü bu. Elmas kazmam bitince ne olur arkadaşlar? Yenisini yapamam. Yenisini yapamazsam ne olur? Sıkıntı olabilir mi? Olur ya. Oğlum bir elmas kazma... Oğlum set bile çekemedim lan. Dur lan bir şu çık eriyen demirlerle bir... Eriyen demir yok bu arada. Eritmeye koymadım ki onları. Eriyen demirlerle şey yapabilirim ben aslında. Birazcık set yapabilirim. Oğlum ejderhayı galiba ben demir sette kesmeye gideceğim. Çok ciddiyim ya. O olacak gibi duruyor yani. Buradaydı değil mi lan o portal? Şey, obsidyenler. Heh, buradaydı. Şunu bir alayım. 4 tane obsidyen kırdım. Kaça düştü? 18'e düştü. Tamam. 18'e düştü. Şu çok <laughs> önemli. Servet kazmam olsa şu anda çok mutlu olurdum ya. Şimdi arkadaşlar bir tane kitap var burada. Bir tane daha kitap yapsam çok güzel olacak. Bir tane inek keseyim. Seni kesmek zorundayım. Bir tane deri. Tamam, bir deriden bir kitap olur. Bir tane kitap alıyorum. Etti sana 2 tane kitap. Büyü masası açıldı mı? Ne gerekiyor? 2 tane al bakalım. Güzel. Abi büyü masası yaptım. Daha ne yapayım bu seride be? Bence abi çok büyük bir gelişme şu anda bu. Kafayı yiyeceğim. Büyü masası yapabildim lan. Vay anasını ya. Küreğim bile taştan. Güzel bir gelişme. Bence büyü masasını şuraya oturtalım ha. Bence büyü masasının yeri burada olsun. Ah. Çok şükür ya. Vallahi demir sete koruma falan bir falan basacağım arkadaşlar. Cidden o olacak yani. Yapacak bir şey yok. Eritemedik demirleri. Burada da 3 tane demirimiz var mıydı bizim? Yo, onunla da kazma yapmıştık. Hacım sen eri, sen de, sen ne? Al eri.
Bunları da kıralım. Evet, kararımı verdim. Elmas bulabileceğimi sanmıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor çünkü arkadaşlar gerçekten. O yüzden demir sete büyü basmayı düşünüyorum ben. İnşallah demir setle. Ya End'e gittikten sonra bir yatak koyacağım, tamam mı? Ejderhayı öldürmek için ölüp ölüp o yatakta doğup ondan sonra tekrar tekrar ejderhaya saldıracağım. Ağzını burnunu kırana kadar. Yapabileceğim başka bir şey de kalmadı yani, ne yapayım? 8, 7 daha 15, şu ikisini yapabilirim. Kaskımız da o geri zekalı salak bir piglin vardı. Giymiş kaskı orada duruyor. Onu öldürsem acaba kask şey düşer mi ondan? Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Biraz kömür. Kömür yapmak için odun kullanıyorum ya. Delireceğim ha. Arkadaşlar üzgünüm. Bunu yapmak istemezdim ama vallahi bunu yapıyorum. Al bakalım. Yapacak da bir şey yok. Hadi bakayım set. Demir set olduk nihayet. Son anda kömür oldu. Şu iki eti pişir. Tamam, sen de böyle dur. Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bak benim 72 tane kağıdım var. Bana ne gerekiyor biliyor musunuz? Bana gereken şey inek. İnek gerekiyor bana. Koruma set olmam lazım benim ya. Hani yapabilirim bunu ben. Şunlara da bastım. Oh oh oh. Lan ne oldu? Ne al ye. Hıyara bak. Peşimden ayrılmıyor. Yürü git lan. Sanki bir işe yarıyorsun, seni besleyeceğim. Yürü. 8. İnekleri yine çoğaltalım. Gel gel. Gel koçum gel. Tavuklar etrafıma toplanın. Sizi çoğaltmam lazım. Sizi keseceğim ya yakında. Gerçekten siz bittiniz. Bilmiyorsunuz başınıza gelecek olanı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şu etlerimizi alalım. Sonunda et gördü gözümüz ya. Gözümüz gönlümüz et gördü. Lanet olasıca. Et ya bu. Hani besin kaynağı. Minecraft'ın en temel besin kaynağına erişemiyoruz. Oh. Başarım da yapamıyorum artık. L tuşuna basmaya üşendim arkadaşlar gerçekten. Ben Nether'a gidiyorum. Nether'dan o gerizekalı piglin var ya, onun kafasındaki lanet olasıca elmas kaskım var ya, onu almaya çalışacağım. Umarım alabilirim. Daha sonra yavaş yavaş büyü basmaya başlayacağım. İnek öldürüp. Arkadaşlar lanet olasıca beni yalnız bırakın. Şöyle gidiyorum. Tamam, güzel. Lütfen rahat bırakın beni. Şu işte şu gerizekalı. Bir dakika. Onun yanına bir atlayayım. Sen yavrusun. Aferin sana. Gel bana. Şöyle bir şey yapsak sana. Heh. O kaskı bana ver, tamam mı? Oh, kaskımı verdi. Aa, ne? Ne? Kaskımı verdi lan. Oh. Şeyi de bak, dürbünümü de çalmış geri zekalı. Arkadaşlar yukarıda kesinlikle bir şey beni bekliyor. Tedbirli çıkmam lazım. Dur. Bu ne lan? Oğlum her yerden şey çıkıyor. Ben gidiyorum altın bulmaya. Blok da almamışım yanıma. Allah kahretsin. Arkadaşlar biraz blok kıracağım. Abi Nether'dan altın mı bulunur ya? Nether'dan altın bulmak gerçekten servet bile yok ya. Kazmama servet mi bassam ki?
Ölüyorsun ölüyorsun ha. Kazma mı servet mi bassam? Servet kazmayla beraber şuradaki altınları alsam. Ne haber lan kekolar? Orayı kırdım bak nasıl dışarıya çıkamıyorsunuz hayvan herifler. Geri zekalı. Lan size hizmet etim olsa vallahi basacağım da. Size de basamıyorum. Tamam güzel. Güzel en azından arkadaşlar kaskımızı aldık. Çok şükür bu önemli bir gelişme. Şimdi biraz inek öldürüp tamam mı? Şuradaki ineklerin hepsini öldürsem nasıl olur? Ya da dur lan kaç tane inek var? 1, 2, 3, 4 tane büyük inek var. Ama bir kitaplık yapabilmek için kitap 3 tane kitabı yani bir kitaplık 3 tane deriye ihtiyaç var. Peki geriye kaldı kaç kitaplık? 4, 9 kitaplık yok. 11 kitaplık için 33 tane deriye ihtiyaç var. Bu inekleri ben öldürmemem gerekiyor arkadaşlar maalesef ki. Geometrik olarak çoğalmalarını sağlamak için öldürmemem gerekiyor. Biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor ama şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Şunun etrafına ben kitaplık koymaya başlayayım. Bakalım bize ne vermeye başlayacak abi. Ne veriyorsun? Bir şey vermiyorsun. Bir dakika. Şu lapisleri ver. Ne kas? Aa, kaskımı falan filan basabilir miyim? Al bakalım. Koruma 1 veriyor. Hiçbir şey de vermiyor. Atkı koruması. Koruma 1. Bunu çıkardım. Buna atkı koruması veriyor. Buna atkı koruması ne hacım? Koruma 1 almak ne alaka ya? Büyü seviyesi 3. Hacım arkası acaba bunun arkasında bir bloklar olduğu için mi acaba şey randımanlı çalışmadı bilmedim ki. Böyle mi gerçekten çalışıyor? Cidden böyle mi çalışıyorsun? Aynen böyle çalışıyormuş. 9 level'ımı yiyecek değil mi bu? Yok. Öyle mi olacak? Ama ben yeterli bulmadım şu anda gerçekten arkadaşlar. Şu anda büyü masasını kullanmak için yeterli kitaplığa sahip değiliz gibi düşünüyorum. Piglinlerle takas yapamıyorum. Bu benim çok canımı sıkıyor biliyor musunuz? Kılıca ne basıyorduk lan acaba? Kılıca keskinlik 2 aslında fena değil. Bu verimlilik 2. Aslında fena değil de işte. Bugün hiç başarımı yapmadık, bunun farkındayım. Ne haber lan? Şuradan bir ilerlemek istiyorum ben. Bu uçurum beni nereye çıkartacak onu çok merak ettim. He, kömüre Allah kömürü alacağım. Tam sınırdayım arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada da kömürler var. Onlar için de sınırdayım. Oy, buralarda yine kömürler. Her yerde kömür görüyorum. Şurada demir görüyorum. Bayağı da bir demir var. Oralara gidemeyiz. Neyse şu kaz... Aha güzel. Tam diyecektim şu kazma bitene kadar kazacağım falan filan. Güzel. Birkaç tane demir verdi. Kömür verdi. Kömür bile vermiyor oyun ya. Tamam. Taş kazma ideal. Taş kazma da hiç kazmıyor maşallah ya. Tamam güzel, en azından birkaç tane kömür al. Bu bile mutlu ediyor. Allah kahretsin ya. Kömür bulunca bile mutlu oluyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya ne oldu yine mi iyi? Allah Allah. Sen de var ya. Ne aç boğaz çıktın ya.
İki tane basmak istemiyorum şunları da ama iki tane basıyorum bazılarını. Şeker kamışı olayı çok iyi gidiyor da işte. İnekleri halledersem çok güzel olacak. Tamam. Daha hızlı geçmesini istiyorum ama bu seri böyle abi. Artık kabullen bunu Laz. Yani hani kendim kabullenemiyorum ki. Yani zor. Hani yapacak bir şey yok yani. Anladın? Bir yavru daha yapın. Hadi bakayım. Bir sürü yavru oldu. Bunların büyümesi lazım. Güzel. Yok abi. Başarımlar yapılacak bir başarım yok. Gerçekten bu arada ya. Vallahi bu ne lan? Bir büyü masasından bir büyü. Aa, bunu yapabiliriz. Tamam, bunu yapalım. Tamam, okey. Şöyle yapacağız o zaman arkadaşlar, izninizle. Sonunda bir başarım yapabiliyoruz. Ekstra bir başarım. Şunu ver bana. Bir tane büyü basacağım. Demir kılıcıma basmak istiyorum. Al bakalım. Neymiş? Keskinlik 2. Oh be. Yani sonunda bir şey yapabildik la. Bir başarım. Çok şükür. Başka başarım yapabilir miyim? Hayır. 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 İpeksi dokunuş kullanarak içinde 3 tane arı bulunan bir arı kovanının yerini değiştir. Aslında güzelmiş. Arkadaşlar ben bir dahaki bölüme girmeden altın bulacağım. Bayağı bir altın. Şimdi ona karar verdim. O altınlarla beraber şey yapacağım ya. Ticaret yapacağım ya. Ticaret yapılarak yapılabilecek bir sürü burada başarım var. Artık derdim başarım değil aslında benim. Derdim bu seriyi şey yapmak. Ejderhayı kesmek yani, anladınız mı? Derdim bu da işte bazen olmuyor bu. İstediğiniz gibi gitmiyor hiçbir şey bazen. En azından setimiz var ve kılıcımızda keskinlik var ve bir kalkanımız var. Lanet olasıca hedef bloğunu tam ortadan vurabiliriz. Aslında ben bugün ne yapayım biliyor musunuz? Şu görevi yapmak istedim ya. Bir dakika. Şu. Keskin nişancı diyor düellosu. Tamam mı? Bunun için aşağı doğru gideceğim. Şimdi bak bu geri zekalılar şurada, tamam mı? Bak buradalar. Buradan oraya kaç blok var gerçekten bilmiyorum. Ben orayı görecek şekilde yukarıdan aşağı doğru atmam gerekiyor. Şimdi Allah, demir kazmam bile yok. Nasıl bu kadar şeyi bloğu kıracağım? Burası tamam, iyi iyi. Şuradan burası da yetmez bu arada. Mesela şunu vuracağım diyelim, yetmez. Daha da yukarıya çıkıp bu boşluğu daha da yukarıda oluşturmam lazım ki yapabileyim. Allah'tan şu tüp var. Tüple beraber daha iyi kırılabiliyor. Derin kayraklarla uğraşmak istemiyorum şu anda. Şimdi yapacağım şeyi anlatayım size arkadaşlar. Şöyle bir yukarıya çıkacağız. 4 blok boşluk şeklinde yukarıya çıkacağız. Şu arayı görebileceğim şekilde bir oluk falan filan hazırlayacağım. İskelete yukarıdan aşağı vuracağım. İskelet nerede? Şurada bir tane var. Ama işte onu şeye çekmek lazım güzelce. Evet, yukarıya çıktıkça alanımız bayağı daralıyor. Aslında iskelet bulma ihtimalimiz bayağı azalıyor gibi ama çıkmaktan başka çarem yok. Çünkü 50 bloğu sağlayamam yani çıkmazsam. Daha geniş bir alan yapabilirdim aslında ya. Tamam, iskeletler görünüyor. Güzel. Bir tane atsam öldürsem ne olur?
Hacım. Tamam. Al şunu da kafana. Olmuyor. Olmuyor. Daha var mı? Allah Allah. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Şurada bir tane iskelet var. Daha da yukarıya çıkacağım. Çok saçma ama bunu ben abi 9 birim kareye şey yapacağım. Dönüştüreceğim burayı. Allah kahretsin ya. Vallahi abi uğraştığımız şeyler normal insan işi falan filan değil. Lanet olsun bu seriye başladığım güne ya. Şurada bir tane gerizekalı var. Tamam. İşte geri zekalı olduğu için beni algılamıyor bile nerede olduğumu. Şimdi ben onu görebiliyorum. O beni göremiyor. Ve şu anda atış pozisyonumun dışında yani, anladın mı? Şuralarda bir yerde. Abi 3'e 3'lük oluk oluşturdum ya. Gerçekten bunu yaptım. Uğraştım lan. Vallahi uğraştım arkadaşlar da. Şöyle bir durum var. Aşağıda iskelet yokken ben iskelet vuramam. Onu da ayarlamam lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Söyleseydin ya dinleseydin ben. Aslında çok güzel ya. Fikir güzel. Fikir güzel. Bence çalışacak zamanla bu fikir. Şurası ne ya? Ha, ben buraya gel. Aa. Oo, bayağı yukarıdayım lan ben. Kaçtayım ben? 13'teyim. Güzel aslında. Bak ölüm. Aha dur. Tövbe bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Şuna vur. Vurdum. Gel bu tarafa. Lan gel böyle. Lan oraya gitme. Hey. Ya abicim. Gelir misin buraya bir ara? Oradaki iskeletin keyfini bekleyeceğim. Buraya gelecek de ben buradan ona ateş edeceğim. <laughs> Şaka gibi ya. Neyse arada gelir bakarım oralarda iskelet bulursam falan filan. Belki buradan bir tane ateş ederim. O yanlışlıkla bana doğru, hani şuradan az önce vurduğum gibi vururum. Yanlışlıkla bana doğru açıma falan filan gelir. Bir tane daha vururum, belki ölür. Belli olmaz yani hani. Bu arada o kadar yüksekteyim ki arkadaşlar var olup daha sonra yok oluyorlar. Dur dur lan dur, ateş edecektim lan. Arada spamlanıyorlar. Arada böyle spamlanıp kayboluyorlar. Ben onlardan çok yüksekteyim. Hey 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 hey. Heh, spamlandı bir tane daha. Vurdum. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Heh. Lan bir dur, bir dur. Orada dur. Orada dur. Ah. Ay. Sonuncusu. Hayır oraya gitme. Ah. Lütfen gitme oraya. Vurması çok zor. Bayağı zor. Burayı ben en iyisi 4 bloğa falan çıkartayım. Şuraları bir tane daha açayım da. Ve 3. Lan yine mi 50 blok değil? Ya şaka gibi abicim ama gerçekten bak oynamıyorum ya. Nasıl 50 değil abi? Çok yüksekteyim oğlum ben. 50 ne kadar ki? Oğlum şuraya bak, aşağıyı göremiyorum. C'ye basıyorum Optifine'la bile ne kadar şey yani mesafe var. 50 ne ki abi, 50 nedir yani? Gidiyorum ya, oynamıyorum ya. Vallahi küstüm lan. Gerçekten bu sefer küstüm, gönül koydum. Bana ne? Aa şaka gibi la. Çıldırmış oyun, çıldırmış lan, benden neler istiyor. İnekler 4 tane. 2 tane daha çiftleştiriyorum. Gel. Gel 1. Sen de gel.
Hadi iki tane daha yavru. Oh. İnek sayısı arttı. Yakında yiyecek olarak hiçbir sıkıntımız olmayacak arkadaşlar. Deri olarak da hiçbir sıkıntımız olmayacak. Ya seri toparlanıyor arkadaşlar bu arada. Çok ciddiyim. Seride bir sıkıntı yok. Toparlanıyor. Bir dahaki bölüm daha güzel şeyler olacak inşallah. Tek sıkıntımız şey işte. Maden bulamadığım için mesela elmas bulsaydım şimdiye kadar yeteri kadar büyüleri elmasa basacaktım. O biraz sıkıntı. Onun dışında sıkıntı yok. Altın bulursam da piglinlerle takas yapacağım inşallah. Bölüm dışında altın bulacağım, göreceksiniz. Şu anda 10 level'ım var. Bölüm dışında altın bulacağım, ısıtacağım falan filan. Bir dahaki bölümde piglinlerle takas edip ender incisi falan düşürmeyi düşünüyorum. İnşallah, umarım Allah nasip ederse. Bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.